Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? Haftaya büyük veri ve yapay zeka alanında öne çıkan trendler ve uygulamalar eğitimiyle başlayan girişimcilerimiz etki ve ikna eğitiminde ilk görüşte olumlu etki yaratmanın ipuçlarını öğrendi. Ardından girişimciler için marka tasarımı ve logoların hikayeleriyle hikayeleştirme atölyesine katılan girişimcilerimiz marka ve etkili iletişim konuları ile ilgili önemli bilgiler edindi. İkinci haberimiz B T M girişimlerinden Startup Centrum'un düzenlemiş olduğu Find Your Co-Founder etkinliği ile ilgili. B T M partnerliğinde gerçekleşen etkinlik dijital altyapısıyla ekip arkadaşı arayan girişimleri ve girişimcileri buluşturdu. Girişimcilik ekosisteminden birçok yoğun katılımla gerçekleşen Find Your Co-Founder etkinliğinde B T M girişimcileri de projelerini anlattı. Son haberimiz ise B T M'nin destek olduğu üniversite etkinliklerinden. Doğuş Üniversitesi tarafından bu yıl birincisi düzenlenen Doğuştan Girişimciler Girişimcilik Zirvesi kapsamında gerçekleştirilen University for Society ile Hacettepe Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Topluluğu tarafından düzenlenen Startup etkinlikleri B T M sponsorluğunda gerçekleşti. Üniversiteli girişimcilerin büyük ilgi gösterdiği etkinliklerde B T M ekibinden Girişimcilik ve Ticaretleşme Ofisi Müdürü Sena Cebe mentor ve jüri olarak görev aldı. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.